Neden böyle yaptık? Depremi unutmamak için ve unutturmamak için, anıları kalsın diye ve hatırlatmak için. Abim, hepsi aile dostumuz zaten, müşterimiz. Yani anıları kalsın diye.
Ne diyor?
Yani insanlar fotoğrafını çekiyor, beğeniyorlar. Dikkat çekiyorlar yani.
Var.
Burada en yakın abim var, yeğenim var. Aile dostumuz İncimar sahibi var. Şey var işte. Hepsi yakınımız abi.
Hepsinin sahip.
Teyzemizin oğlu falan. Hepsinin resmi yok. Ama bir 20 kişi var.
Hepsinin resmi yaklaşık 20 fotoğraf var.
20 fotoğraf var.